Evet, an itibariyle
Sen niye kaçıyorsun?
Şu tırnak makası bıçağı ver.
köpek balığı yakalamış bulunuyor. <laughs>
An itibariyle.
Oğlum mantıken.
Dur.
Abi hiçbir şey çıkmaz diyorsunuz, köpek balığı çıkıyor. Bu nasıl iş?
Ayağını ısırmasın dur. Hiçbir şey çıkmaz diyorsun, köpek balığına ben kaç kere olta attım gelmedi anasını satayım ya. Şimdi mi geldi?
Şükrü kafana basayım ben bunun kafasına.
Az bırak bana bırak bana bırak.
Kafasına basmıyorum ki hiç. Ayağımı ısırırsa seni var ya duman ederim burada.
<laughs> Şahin abi.
Oğlum ağzında diş yok hayvanın lan, korkma.
Oğlum diş yok değil. Ben
Dur dur, ben de video çekeceğim.
çekeceğiz abi, durun bir dakika, acele etmeyin.
At. Ne var at ya, ne var at.
Dur ne var bırak şimdi.
Biraz da su koyalım şuna.
Ne var bırak da ağzında şeyler çıkaralım.
Abi ne varı götürür o.
Şu oltaları kurtarayım bir.
Ne varı götürür.
Çok güçlü bir şey yalnız arkadaşlar.
He.
Durun.
Benim takımıma laf yapıyorsunuz bir de, ayıp ya.
Anası geldi. Anası geldi anası.
Vallahi anası geliyor.
<laughs>
Yok anası bunu ne yap?
Anam der vallahi.
Oğlum hayvan durmuyor ya Şahin abi. Murat.
Yemi yutmuş mu?
He.
Bak bakalım ağzında iğne falan var mı? Sağında solunda.
Var tabi oğlum. Oğlum bunun ağzında diş yok ki hayvanın ağzında ya. Daha dişleri süt diş.
Abi süt dişlediğini şu anda keskin biliyor musun dişleri?
Evet tabi canım. Şükrü.
Şu oltayı alsan şu misine nereden geliyor? Tut onu al bir.
Misinayı aldım çöpü. Şey
Atma sakın ha.
Atmayacağım abi bir dakika dur.
senin şey yok mu oğlum çantada karga burnu?
Karga burnu burada.
Baktım buradan doğru poşet gibi görünüyor, tamam mı? Kuyruğunu gördüm ya. Gider oğlum o gider.
Gitmez mi be ya? Evet.
Hah şimdi köpek balığı oldun belli ettin aman abi. Hah öyle yürüyeceğim.
Evet süzgeç. Yakala lan yakala gidiyor.
Allah gidiyor. Niye bu kadar yavaş gidiyor?
Efendim o tarafa gitmiyor Yunus siker ben. Ama şimdi köpek balığı oldu belli ha.
Bunu yakalarken olta sağlam mı?
Oltayı yakalamadım, elle çektim onu.
Yaşar da Şahin abi yaşar da gidiyor.
Gidiyor da.
Ama bu göt veren niye suyun altında öyle kanadını göstermiyor?
Oğlum o tarafa gitme, Yunus var.